Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Bugün okunan Avedaranda din bilginlerini bile o zaman şaşırtan, bugün de belki sizi şaşırtacak olan bir ifade var. Yeniden doğmak. Nikodimos Hoca hem meclis üyesiydi, hem de çok iyi yetişmiş bir din bilginiydi. Bir filozoftu yani. Ama anlayamadığı bir şey vardı. Bizim de bugün anlayamadığımız yeniden doğuş. Aslında şöyle düşünürseniz, hepimiz ölmüştük. Rab haçtaki o kendi canını ve kanını vererek bizi yeniden diriltti. Bize yaşam verdi. Biz yeniden doğduk bir anlamda. Ölüydük, dirildik. Ve yeniden doğuş temeldir Hristiyanlıkta. Eğer senin kurtarıcını tanırsan, senin için canını haçta veren, kanını akıtan o Rabbini kabul eder, kendi önderin, kendi kurtarıcın olarak kabul edersen, onun kim olduğunu, senin Rabbin olduğunu, yaratıcın olduğunu bilirsen, sen yeniden doğuyorsun. Ruhta doğuş deniyor buna. İnsan bedensel olarak doğar, bir de ruhta doğar. Anasından dünyaya bedensel olarak doğar. Ama Rab'be de göklere doğar. Ruhsal doğuş budur. Onu tanıdığın zaman. Ve Fısıh Bayramı'nda İsa Yeruşalim'de bulunduğu sırada gerçekleştirdiği belirtileri gören birçokları onun adına iman ettiler diyor. Ama İsa bütün insanların yüreğini bildiği için onlara güvenmiyor. Bugün acaba bize güveniyor mu Rab? Murat, evladına güveniyor musun? Kızına güveniyor musun? Eşine güveniyor musun? Neden? Ona olan sevgin var. Onun sana olan tutumu var. Bir güven duygusu aşılıyor. İlişkiler böyledir. Güven duymadığınız biriyle yola çıkmazsınız.
Güven iman yaşamında çok önemli. Güvenmediğin bir insanda ne hayatını birleştirirsin, ne onunla ortak olursun, ne de onunla bir yola gidersin. Onun için Rab de o kendisini takip eden insanlara, onların yüreklerini bildiği için o güven duymuyor. İnsanlar yüreğini bildiği için onlara güvenmiyor. O zaman yürek devrede değilse, yürek sevgiyle dolmamışsa, sadakatla dolmamışsa Rab bize de güvenmiyor. Bugün biz kendi yüreklerimizi kontrol edelim. Rabbi seviyor muyuz? Ona adanmış bir yüreğimiz var mı? O zaman Rab her birimize güveniyor. Çünkü yüreğine bakıyor. İşte ben yüze bakmam, yüreğe bakarım dediği bu. Ağzımızdan çıkan sözlere bakmıyor. Seni seviyorum, sana inanıyorum diyen sözlere bakmıyor. Yüreğimizdeki o samimiyete, sevgiye bakıyor. Orada ona karşı bir güveni görüyorsa o da bize güveniyor. İnsan hakkında kimsenin ona bir şey söylemesine gerek yoktur. Çünkü kendisi insanın içindeki geçenleri biliyor. <coughs> Yani herkesi aldatabiliriz ama Tanrı'yı asla. Bu yüzden bizim yüreğimizi MR gibi gören, röntgen çekip içindeki her şeyi gören, bilgisayarda tomografide nasıl her şey ortaya çıkıyorsa o öyle görüyor bizi. Noktasına kadar, hücrenin içine kadar. O yüzden sevgililer, sevgi olan babamıza biz de sevgiyle yaklaşalım. Ve bu hafta işte bu konu işlendi Nikodimos Hoca'yla. Nikodimos Hoca anlayamadı. İnsan dedi büyümüş bir vaziyette anasının rahmine nasıl girecek? Tekrar. Nasıl dünyaya gelecek? Ve İsus ona şu karşılığı, sana doğrusunu söyleyeyim, bir kimse yeniden doğmadıkça Tanrı'nın egemenliğini göremez. O zaman bu doğum çok önemli. Niye? Eğer biz cenneti göremeyeceksek burada ne işimiz var? Niye geliyoruz, niye dua ediyoruz ki Tanrı'nın krallığında yerimizi alamayacaksak? O zaman boşuna geliyoruz. Yüreğimizde o sevgi, sadakat yoksa boşu boşuna çabamız, dualarımız.
Nitekim Nikodim Hoca yaşlanmış bir adam nasıl doğabilir, annesinin rahmine ikinci kez girip doğabilir mi diye sordu. İsus da ona şu yanıtı verdi. Sana doğrusunu söyleyeyim, bir kimse sudan ve ruhtan doğmadıkça Tanrı'nın egemenliğine giremez. Bedenden doğan bedendir, ruhtan doğan ruhtur. Eğer biz anamızdan dünyaya gelmiş, yüreğimizde Rabbe olan bir iman yoksa bedensel doğumu gerçekleştirmişiz ama ruhtaki doğumu gerçekleştirmemişiz. Çünkü biz sadece beden değiliz, ruhumuz da var. Ruhumuz ölü daha o zaman. Doğmamış, Rabbi anlamamış olur. O ruh bize verildi ki Rabbin ruhu, Rab'le ilişki kuralım. Onun sırlarını öğrenelim. Onun sözlerini ışık olarak kabul edelim, aydınlanalım. Nikodemus İsa'ya bu nasıl olabilir diye soruyor. İsa ona şöyle yanıt verdi. Sen İsrail'in öğretmeni olduğun halde bunları anlamıyor musun? Sana doğrusunu söyleyeyim, biz bildiğimizi söylüyoruz, gördüğümüze tanıklık ediyoruz. Sizler ise bizim tanıklığımızı kabul etmiyorsunuz. Size yeryüzüyle ilgili şeyleri söylediğim zaman inanmazsanız, gökle ilgili şeyleri söylediğimde nasıl inanacaksınız? Gökten inmiş olan insanoğlundan başka hiç kimse göğe çıkmamıştır. Eğer biz yeryüzüyle ilgili şeyleri söylüyorlar, daha bunlara dahi inanmıyorsak gökyüzünün o sırlarını Rab bize açtığı zaman nasıl inanacağız? Ancak o ruhça anlaşılır. Doğal aklıyla insana saçma gelir. Bu haftanın ismi ne? Ne pazarı? Gananç Kiragi. Geçen hafta İspidak yeni Giragi, Nor Giragi. Her şey yeni yaptı. Bahar geldi, çiçekler açtı. Her taraf yeşile boyandı. Yeşil sizce ne? Bakın yeşilin bir özelliği var. Tabiatta her şeyle arkadaştır, dosttur. Çiçekler, ağaçlar, insanlar hep yeşillerin üzerinde, yeşili özlerler. O da onları kabul eder. Yeşilin dost olmadığı, arkadaş olmadığı, uyuşmadığı hiç kimse yok.
Barış içinde yaşar her şey. Şöyle insan yeşillikleri özler, özlem duyar. Yeşillik kendisinde olan o güzelliği insanlara sunar. İkinci bir şey nedir biliyor musunuz? Elime baktığınız zaman ne görüyorsunuz?
Kırmızı bir çiçek.
Ne?
Kırmızı bir çiçek.
Kırmızı bir çiçek görüyorsunuz. Hepiniz bunu görüyorsunuz, değil mi? Ama başka bir şey var burada. Tersten çeviriyorum. O kırmızı çiçeği baş tacı etmiştir. Bu kırmızı çiçek bu kadar muhteşem gözüküyorsa şu altındaki yeşil sayesindedir. Yeşil kendisini ön plana atmaz. Başkalarını baş tacı eder. Alçak gönüllüdür yeşil. İmanlı da alçak gönüllü olmalı. Birinci özelliği herkesle dost olmalı dedik. İkinci özelliği Tanrı'yı baş tacı etmeli. İkinci, insanı baş tacı etmeli. Komşunu kendin gibi sevmelisin. Bu sevginin ifadesidir. Bir başkasını baş tacı etmek. Alçak gönüllülüğün bir ifadesidir. O zaman imanlı alçak gönüllü olacak. Eğer bunun yanına yine beyazını koysak bunun, başka renklerini koysak, kırmızı yerine beyazı göreceksiniz. Gene yeşil göreceksiniz. Birbirlerinin şeyinden vazgeçmezler renkler. Ama yeşil vazgeçiyor. O zaman sevgililer, yeşil her rengin arkadaşı ve dostudur ve her rengi kucaklar. Bizim de her insanı kucaklamamız, sevmemiz ve bu şekilde onlarla ilişki kurmamız lazım. Ve yeşil gururun değil, alçak gönüllülüğün simgesidir. Hep başkalarının yüceliği için çalışır ve herkese öncelik verir. O zaman ruhsal yolculukta iman, itaat, doğruluk, merhamet ne kadar önemli bir erdemse, onlar kadar önemli olan başka bir şey de alçak gönüllülüktür.
Madem biz dirildik, topraktan çıktık, kendimizi bir çiçek olarak düşünelim ve açmış bir çiçek ama baş tacına geçmiş olan değil, alttaki yeşil gibi olmak, alçak gönüllü olmak. Çünkü alçak gönüllülük Rabbimizin üzerimize giydirdiği örnek kutsiyet elbisesidir. Onun güzelliğidir. Çünkü o yüceliğinden soyundu, insan oldu. Ondaki güç bizde olsa bize vuranlara, bize alay eden, bizimle alay edenlere haddini bildirir miydik, bildirmez miydik? O haça çıkana kadar neler yaptılar. Ama hiç ses çıkarmadı. Boğazlanmaya giden koyun gibi diyor, gitti. Sessizce. Bize olan sevgisi yüzünden. Dünyayı yaratan bir sözüyle istediği gibi her şeyi mahvedecek olan, güce sahip olan bir Rab. Bu ne kadar alçak gönüllü bir yüreği var. Ne kadar sonsuz bir sabrı var. İşte alçak gönüllülük Rabbimizin en önemli özelliklerinden bir tanesi. Yani o Bodunluva'da diyor ki, bugün ışığı elbise gibi giyinen peştemal kuşandı, kendi yarattığı insanın ayağını yıkadı. Okuduğumuz ilahilerde. O son yemekte de yıkamadı mı? Herkes küçük olmak istemedi orada. Hani bir kez daha hatırlatayım. Anadolu'da bir söz vardır, hepiniz bilirsiniz. Su küçüğün, sofra büyüğün diye. Bunu zannederiz ki su içme küçüğün, sofrada yemek yemekte büyüğün. Hayır, o değil. Yemeğe otururken evin hizmetçisi yahut da en küçüğü ıbrıkla suyu getirirdi o zaman. Lavabo yoktu. O hizmeti yapma, ayağa su dökme, ele su dökme görevi küçüğündü. Son yemekte Arakyanlar bu küçük olmak istemedi. Hizmetçi olmak istemedi. Herkes kendini büyük gördü. Petros Yuhanna'dan bekledi, Yuhanna Filipus'tan bekledi, Filipus Thomas'tan bekledi. Yani ben büyüğüm. Herkes kendini büyük gördü bir diğerinden. Rab de burada olduğu gibi onların yüreklerini bildiği için baktı o yüreklerine, hepsinde bu büyüklük kompleksini gördü. Peştemal kuşandı, Ayaklarını yıkadı. Petros itiraz etti ama ayıp olmaz dedi. Ben bunu size yaptım ki aranızda efendiyken hizmetçi gibi olun. Birinci olmak isteyenler sonuncu olsun. Sonuncular da birinci olsun. Sonuncular ne demek? Alçak gönüllü olanlar. Onlar yükseltilecekler. Rabbin krallığı. O zaman sevgililer, alçak gönüllülük lütfun kök saldığı bir topraktır. Eğer alçak gönüllüysem Tanrı'nın lütfu, inayetleri bende kök salacak. Ben bir toprağım. Ana yapım toprak. Yerin toprağından yarattı burnuna hayat nefesi üfledi de insan yaşayan can. Ana yapım toprak, toprağa döndüğün zaman hiçbir eser kalmıyor artık. Birleşiyorsun alındığın toprak. O zaman şunu unutmayın. Bir söz var. Her ağaç çıktığı kökün üstünde büyür. Eğer biz Rab'be ait isek o bizim kökümüzdür. Onun gibi alçak gönüllü olmalıyız. Onun özellikleri bizde olmalı. Onun gibi sevmeliyiz. Onun gibi merhametli olmalıyız. Onun gibi dürüst olmalıyız. Onun gibi itaatkar olmalıyız. Eğer ona aitsek, o kök iman ediyorsak, o diyor ki ben asmayım, sizler çubuklarsınız. Meyve vermek istiyorsak o kök üzerinde büyümemiz, o özelliklerin bizim ruhumuza akması gerekiyor. Onda olan hayatın, onun karakterinin bizde meyve vermesi gerekiyor. İşte biz Rab'be ait isek o köktür, biz ise onun dalları. Her dal o köke bağlı kaldığı sürece canlı kalır ve meyve verir ve her yaprak yeşerir ve canlı kalır. Rabbimizin alçak gönüllü olduğunu söyledik. Rabbimiz alçak gönüllüdür. Onun alçak gönüllülüğü eşsizdir. O zaman o köke bağlı her dal, her yaprak, her meyvede alçak gönüllü olmalıdır. Eğer ben o ağaçta, o şeyde bir yaprağım diyorsam, ben bir dalım diyorsam, ben bir meyveyim, onun can verdiği, hayat verdiği bir meyveyim diyorsan, alçak gönüllü olmak bizim asli görevimizdir.
Neden önemli imanmak? Bir adım, önemli bir adım. Ama imanımıza alçak gönüllülük eşlik etmediği sürece imanımız büyüyemez, gelişemez, yeşeremez, canlı kalamaz ve meyve veremez. O zaman da o incir ağacına benzeriz. Rab bizi lanetler. Meyve vermeyen ağaç kesilecek. Boşuna toprağı işgal etmiş oluyor. Tanrı'ya tam sadakat ve bağlılığın belirtisi olan alçak gönüllülüktür. İman eden insanın en önemli tutumu alçak gönüllü olmalıdır. Alçak gönüllülük olmadığı takdirde Tanrı'nın yüce huzurunda durmamız mümkün değildir. Gururun en yüksek rütbeli melekleri şeytana dönüştürdüğünü asla aklımızdan çıkartmayalım. Çünkü cennetin en akıllı, en güzel meleği olan, kerub olan o şeytan dediğimiz şey bir zamanlar en akıllı, en yakışıklı, en güzel, en haşmetli bir kerubdu, bir melekti. O alçak gönüllü olması gerekirken, çünkü Rabbin ruhundan yaşam bulmuştu. Onun özelliklerini taşımalıydı. Ama gurura kapıldı. Ben tahtımı Tanrı'nın tahtından daha yükseklere koyacağım dediği için düştü. Biz de alçak gönüllülüğümüzü bir kenara atar, gurura kapılırsak aynı akibete uğrarız. Düşeriz. O kökten, o ağaçtan kesiliriz. Onlar da ateşe atılır diyor. Onun için bunu tekrar hatırlatıyorum. Gururun en yüksek rütbeli melekleri şeytana dönüştürdüğünü asla aklımızdan çıkarmayalım. Düşmüş melekler alçak gönüllülüğü bir kenara atıp gurura kapıldılar ve kendilerini beğenmeye başladıklarında itaatsizliğe sürüklendiler ve bunun neticesinde de göklerden karanlığa atıldılar. Mevkilerini kaybettiler. Biz de evlatlık hakkımızı kaybetmek, Rabbin huzurundan atılmak istemiyorsak, alçak gönüllülüğü imanımızla bir arada tutalım, yoğuralım. Benim imanım Alçak gönüllülükle yoğrulmuş olsun, harmanlanmış olsun. Ve cennetin ışığından mahrum kalarak karanlığa atılmak herhalde hoş bir şey değil. Çünkü gurur Tanrı'yı değil, kendini yüceltmektir. Alçak gönüllülük ise kendini değil, Tanrı'yı ve bir başkasını yüceltmektir. Yeşilde gösterdiğim örnek. Bu yüzden gurur cennetin değil, cehennemin kapısıdır. Alçak gönüllülüğün yitirilmesi, günahı baş tacı edilmesidir. Bu yüzden içimizdeki gurur ölmedikçe göksel olan değerler içimizde, yüreğimizde yeşermez. İmanımızın büyümesini istiyorsak, o yüreğimizde, düşüncelerimizde gururun tohumları varsa onları atalım dışarı. Bu her şeyden önemli. Gururlu insanlarla sakın yola çıkmayın. Gururlu insanlarla sakın evlenmeyin. Çünkü sonuç bellidir. Yarı yolda kalırsınız. Terk edilirsiniz. Terk edilmeseniz bile huzursuz olursunuz, mutlu olamazsınız. Niçin evleniyoruz? Mutlu olmak için. Çünkü o gurur, o kendinden başkasını görmez. Onun dünyası sadece kendini gördüğü bir aynadır. Başkası yoktur o dünyada. Kendisi vardır. Sen yoksun ki senin derdin olsun, senin sorunun olsun. O kendini görüyor. Ancak kendine bir faydan varsa o zaman seni görür. Ama alçak gönüllü insan öyle değildir. Bu yüzden sevgililer, gurura yalnızca kötü bir huy olarak bakmayın. Aynı şekilde alçak gönüllü de yalnızca iyi bir davranış olarak görmeyin. Sadece yani iyi bir alçak gönüllülük diye şimdi açacağım bunu. Çünkü gurur kötü bir huy olmanın yanı sıra bize ölüm getirir. Her günahın da köküdür gurur. Alçak gönüllülük ise iyi bir erdem olarak tamam, ama onun ötesinde bir şey var. Bize cennetin yolunu açıyor, sonsuz yaşamı açıyor. Yani alçak gönüllülük iyidir deyip orada kesmeyin demek istiyorum. Alçak gönüllülüğün bizi götürdüğü yolu da görün. Cenneti görün. O zaman ona sarılırsınız.
Ve bu yüzden alçak gönüllülüğün ötesindeki bize sunduğu zenginliği görün. Gururun da kötü bir huy olarak sadece görmeyin, bize getirdiği sonuçları göz önünde bulundurun. Ona göre değerlendirin. O zaman daha çok kaçarsınız gururdan, daha çok sarılırsınız alçak gönüllülüğe. Yani demek istiyorum ki sevgililer, gurur ölüm getirir, alçak gönüllülüğü yaşama götürür. Gurur bu dünyada da sizi mutsuz eder, gelecek dünyada da mutsuz eder, acı verir. Bu dünyada verdiği acı dayanabilirsin, belki biraz moralim olur, neyse cevap vererek yaparsın ama öbür dünyada feryatların artık sonsuzluğa kadar gider. İçimizde ne kadar çok gurur varsa, ne kadar gurur yaşıyorsa içimizde, biraz çarpıcı olsun diye o kadar kötü ruh var yüreğinde. Gururu kötü ruh olarak düşün. İçimizde ne kadar çok alçak gönüllülük varsa Tanrı'nın ruhu da o kadar bizimle beraber. Alçak gönüllülük benliğin her türlü zehrinin panzehiridir. Yani alçak gönüllülük insanın yardımcısı Rab'dir, o yanında yürür. Derdi varsa derman verir Rab kutsal ruhu. Sorunu varsa çözüm verir. Çünkü gururluysan Rabbin yardımını istemez ki. O kendine yeteceğini sanır. Kendi aklına güvenir. Çünkü kendisi haşa Tanrı'dan daha akıllıdır. Kendisi Tanrı'dan daha güçlüdür o. Herkesten iyi bilir. Herkesten daha başarılıdır kendi kafasında. Ama hiçbir şey bilmez. Gururu örtmüştür gerçekler onun için. O zaman benliğin zehirini içimizden dışarı atan bu alçak gönüllü panzehirini yüreğimizden çıkartmayalım. Ve Tanrı'nın ruhunun içimizde yaşamasına izin verelim. Yeşil Pazar'da sizle paylaşmak istediğim konu bu. Ve Gelin biz iman edenler, Rabbe yakışır, onu hoşnut eden bu alçak gönüllülüğü giyinelim. Çünkü Rabbimiz alçak gönüllü. O göklerden, ululuğundan soyunarak insan bedeni oldu. Amin.